Sen doğru olanı yaptın. Bunu ancak anne olan anlar. Buradan kızınla çıkacaksın. Sağ salim biliyorum.
Sen çoktan unutmadın mı mahallenin yolunu?
Bana bu mahallenin yolunu sen unutturdun.
Kahkahalar bilmem neler. Hem de o herifle ya, o herifle.
O buraya Atlas için geldi sen.
Ya Çiçek, zaten sana kalsa her şey Atlas için.
Bir dakika ya, başka niye olacak ki? Yani...
Bilmem, sen söyle. Başka niye olabilir, sen söyle. Senin burada belli ki keyfin yerinde. Sen ona aşık mısın?
Bundan sonra hayatı ikimiz için de zorlaştırma. Bu evden ancak ölerek çıkarız. Birlikte.